Adana, Türkiye'nin Akdeniz bölgesinde yer almaktadır. Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin deltasında verimli ovalarda kurulmuştur. Adana'nın tarihi milattan önce altı binlere kadar inmektedir. Hititlerden Osmanlı'ya kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Adana Sabancı Camii, Türkiye ve Orta Doğu'nun en büyük camisidir. Bebekli Kilisesi, Tepebağ'da bin sekiz yüz seksenli yıllarda yaptırılmış bir İtalyan Katolik kilisesidir. Çatalan Köprüsü, Adana'da Seyhan Baraj Gölü üzerinde yer alır. bin beş yüz yetmiş beş metre uzunluğundaki bu köprü, Türkiye'nin en uzun köprüsüdür. Adana kebabı, Adana'ya özgü zırh adı verilen satıra benzer bir bıçakla elde kıyılan parça etten yapılan bir kebap çeşididir.
Adana'da ulaşım demiryolu, karayolu, havayolu ve deniz yoluyla sağlanmaktadır. Ulu Cami, Ramazanoğlu Beyliği döneminde Halil Bey tarafından bin beş yüz yedi yılında yaptırılmıştır. Ulu Cami kesme taştan yapılmıştır. Antik Kilikya'nın önemli liman kenti olan Ayas, milattan önce birinci yüzyılda en parlak dönemini yaşamıştır. Kentin ayakta kalan eserleri Ayas Kalesi, Süleymaniye Kulesi ve Marco Polo İskelesi'dir. Magarsus Antik Kenti milattan önce yedinci yüzyılda kurulmuştur. Adana'nın Karataş ilçesi sınırları içinde bulunan antik kent kalıntıları bulunmaktadır. Şar Ören Yeri, Adana'nın Tufanbeyli ilçesine yirmi kilometre mesafede bulunan Şarköy'dedir. Kizzuvatna, Hitit, Roma, Bizans, Ermeni ve Osmanlı dönemlerini yaşamış eski bir yerleşim yeridir. Adana Arkeoloji Müzesi bin dokuz yüz yirmi dört yılında kurulmuştur. Müzede bulunan birçok önemli eser içinde en dikkat çeken milattan önce yedinci yüzyıla ait Hitit tanrısı Tarhunda'nın araba üzerindeki heykelidir. Ayrıca müze sikkeleriyle de ünlüdür.
Yılan Kalesi, Toros Dağları'nı aşarak Antakya'ya giden antik dönemde olduğu kadar Osmanlı döneminde de önemli olan tarihi yolun üzerinde Orta Çağ'da on birinci yüzyılda yapılmış Haçlı kalelerindendir. Varda Köprüsü, Almanlar tarafından çelik kafes taş örme tekniğiyle yapılmış, bin dokuz yüz on iki yılında hizmete açılmıştır. Köprünün yapılış amacı İstanbul-Bağdat-Hicaz Demiryolu hattını tamamlamaktır. Kozan ilçesinin tam ortasında ve bulunduğu coğrafyaya hakim bir konumda olan Kozan Kalesi, bölgedeki dağ kaleleri zincirinin dördüncü halkasını oluşturmaktadır. Kalenin kırk dört kule ve burcu bulunmaktadır. Anavarza Antik Kenti, Adana'ya yetmiş kilometre, Kozan'a yirmi iki kilometre mesafedeki Dilekkaya köyünde yer almaktadır. Milattan önce dokuzuncu yüzyılda Asurlular tarafından kurulan kent, Roma hakimiyetine girdikten sonra büyüyüp gelişerek Anadolu'nun en önemli metropol kentlerinden biri konumuna yükselmiştir.
Arıkan Konağı bin sekiz yüz doksanlı yıllarda Ermeni asıllı Mıcırıkyan Kirkor tarafından yapılmıştır. Yaver'in Konağı olarak anılan konak, bin dokuz yüz kırk beşli yıllardaki son sahibi Emine Kemali Arıkan'ın isminin verilmesi, belediye meclisi tarafından oy birliğiyle kabul edilerek Arıkan Konağı olarak anılmaya başlamıştır.